Doktor Turan Şah Tümer Tıp Merkezi'nin katkılarıyla hazırlanan Bir Gün Buradan Soracaklar başlıyor.
Aziz dostlarım, Bir Gün Buradan Soracaklar programımızın bugün zekat malı artırır mı sorusuna cevap vereceğimiz yeni bir halkasındayız. Evet, zekat malı artırır. Çünkü zaten zekat kelimesi artmak, çoğalmak, arıtmak, bollaşmak gibi manalara geliyor Arapçada. Ve bazı kelimeler vardır, Kur'an-ı Kerim onlara yeni anlamlar yüklemiştir. Söz gelimi salat kelimesi Arapçada dua etmek manasına da gelir. Fakat Kur'an-ı Kerim, Kur'anca salat bildiğimiz namaz demektir haddi zatında. Zekat da bu kelimelerden biridir. Özünde artmak, çoğalmak, bollaşmak gibi manalar yahut arınmak, arıtmak, temizlemek gibi anlamlar da bulunmuş olmasıyla birlikte zekata Kur'an-ı Kerim'de hep namazla birlikte zikredilmek suretiyle bildiğimiz bir insanın sahip olduğu maldan Allah'ın kendisine lütfettiği bu imkanın bir şükran ifadesi olarak belli bir miktarını yoksullara, ihtiyaç sahibi olanlara tahsis etmesi ve vermesidir. Tevbe suresinin yüz üçüncü ayetinde Yüce Rabbimiz Peygamberimize hitaben şöyle buyurmaktadır. Ey Resulüm! Müminlerin mallarından alıp kabul etmek suretiyle onların temizlenmesine, arınmasına vesile ol. Bunu istiyor Yüce Rabbimiz. Peki alınan bu mal bizim sahip olduğumuz maldan, servetten bir eksiltme meydana getirmez mi diye aklımıza bir soru gelebilir. Şöyle bir misal vermek istiyorum. Bilirsiniz, madenler vardır. İnsanoğlu onları toprağın altından, bazen de yerin derinliklerinden çıkarır.
Maden halinde, cevher halinde onları bir arıtma işlemine tabi tutar, ayrıştırma işlemine tabi tutar ve neticede tabiri caizse o cevher zenginleşmiş olarak elimize geçer. Takdir edersiniz ki bazen tonlarca topraktan ancak kilogramlarca elde ettiğimiz madenlere ulaşırız. Kaybedilen toprak nasıl ki bir kayıp değilse, gerçek manada geride kalan en değerli kısmı ise, söz gelimi altında böyledir. Bizim Allah'ın emrine kulluğumuz gereği uyarak vermiş olduğumuz o vazifemiz, o ayırıp ihtiyacı olana tahsis ettiğimiz o zekatımız, geri kalan malımızı değerli, kıymetli bir hale getirmekte ve kalan aslında bize artmış bir değer olarak kalmaktadır. Çünkü aslında insanoğlu bunun bir de sosyolojik olarak yansımalarının ne olduğunu yapılan araştırmalardan okuyunca aslında verilen zekatın kişiye dönen bir artış olarak da yansıyan bir gerçek olduğunun farkına varıyor. Din sosyolojisi üzerine çalışan uzmanların verdikleri güzel örnekler var yaptığı araştırmalar sonucunda. Söz gelimi bir insan, bir iş adamı, bir ticaret erbabı bir kısmını ayırarak servetinden, malından, üzerine düşen vazife olarak, kulluk vazifesi, Müslümanın görevi olarak takdir ettiği o zekatı vermesiyle topluma fakir, fukara, yoksul kimseler, ihtiyacı olan kimselerin elinde bu paranın ticarete kazandırılması, iş hacmindeki bir artışa vesile olduğu gibi veren kişiye de dönen bir zenginlik olarak yansımaktadır. Sosyolojik olarak bunun çok güzel örnekleri yapılmakta, aktarılmaktadır. Fakat biz zekatta da şunu görüyoruz. Ya Rabbi, sen, ben çalıştım, doğrudur. Fakat sen ikram ettin.
Çünkü her çalışan benim gibi bu imkana kavuşamayabiliyor. Etrafımıza baktığımız zaman herkesin bir servete sahip olması, zekat vermesini gerektirecek bir mal varlığına ulaşması her zaman mümkün olmuyor. Ama bazı insanlara Allah Teala, hani derler ya, ilmi isteyen herkese, zenginliği ise Allah istediği kimseye verir. Dolayısıyla bu Rabbimizin takdiridir. Elbette ki onun da sorumluluğu vardır. Bu sorumluluktan da bir gün sorguya çekilecektir. Hatta rivayet olunur ki kaynaklarımızdaki bir bilgi olarak peygamberler içinde cennete en son girecek kişi Hazreti Süleyman'dır. Çünkü hiçbir peygambere tanınmayan ayrıcalıklar mülk namına, sahip olduğu kudret namına, hükümranlık adına Hazreti Süleyman'a verilmiştir. Bunun da bir sorgusu, hesabı olacaktır. Onun için yine bilgimiz dahilindedir. Hazreti Cebrail peygamberimize, Ya Resulallah, bir melik peygamber olmayı mı istersin yoksa bir kul peygamber olarak bilinmeyi mi? Sevgili peygamberimiz, ben bir kul peygamber olmayı isterim tercihinde bulunmuştur. Çünkü Hazreti Süleyman örneğinden yana bilgilidir Efendimiz. İşte zenginlik de sorumluluk gerektiren bir şeydir ve bir mümin bu sorumluluğu gereği zekatını ayırıp da Allah'ın emrettiği kimselere verdiği zaman o kul o Allah'ın emrini yerine getirmek suretiyle geri kalan malını Allah'ın razı olduğu bir mal olarak kullanabilme imkanına da sahip olur. Ve hayır hasenatını yapan bir kimse için mal ne kadar güzel bir vesiledir diye Peygamber Efendimiz övgüde de bulunmuştur. Bu imkanı elde edip de şükrünü gerçekleştirmek, müminlerin ulaşabilmeyi düşündükleri güzel bir hedef olmalıdır. Agniya-i şakirin ifadesi, şükrünü gereği gibi yerine getiren zenginlerden bahseder. Ama şunu da ekleyelim aziz dostlarım. Denilir ki yine kitaplarımızda, Zenginliğe sabretmek, fakirliğe karşı sabırlı olmaktan daha zordur. Evet, daha zordur. Neden bu zorluk? İnsanın elinde olmayan hususlarla bazı günahları işlemesi mümkün değildir. Çünkü ona imkanı yoktur. Fakat imkanı var iken, bu manada varlıklı, zengin birisi iken Allah'ın haram kıldıklarını işlememek üzere sabırlı olmak, nefsinin ve şeytanın dürtülerine direnmek er kişilerin kârıdır. O sebeple zenginliğin getireceği efendim bir takım beklenmedik durumlara karşı duyarlı, sabırlı ve dirençli olmak son derece önemlidir. Bakınız, Kur'an-ı Kerim bize bir örnekten söz eder. Bir zamanlar Tevrat'ı çok iyi bir şekilde okuyup insanlara bilgiler veren biriydi Karun. Ve gün geldi, Allah ona mal, mülk, servet verdi. İnsanların özendiği bir ikametgahta oturmaktaydı. Günümüz tabiriyle böyle bir müstesna malikane düşünün. Onun bu ikametgahı da sahip olduğu giysileri de dahil olmak üzere her şeyi insanların dikkatini çeker olmuştu. Öylesine bir servete sahip idi ki Karun, hazinelerinin anahtarlarını bile birkaç deve taşımaktaydı. Hazreti Musa'nın döneminde yaşayan Karun, zenginliğin insanlara kötü bir sembolü olarak Kur'an-ı Kerim'de anlatılır ve ona sen sana Allah'ın verdiği bu güzel imkanlar, ihsanlar gibi insanlara da ihsanlarda bulun. Allah sana nasıl ikram ettiyse sen de ikram eden birisi ol demişlerdi. Hazreti Musa'nın da yaşadığı çağda yaşayan birisi olarak Karun, işte bu olumlu teklife muhatap olmuşken bir şey söyledi Karun. Dedi ki, ben bilgimle bu serveti edindim. Sahip olduğum bilgi birikimiyle bunlara kavuştum ve bunu asla kimseyle paylaşmak istemem dedi.
Karun bir kötü örnektir ve onun gibi olanlar kıyamete kadar gelecektir. Onlar ben kazandım, ben çabaladım, ben didindim, sonuçta bunlar benim oldu ve bunları hiçbir şekilde başka birisiyle paylaşmak istemem düşüncesinde olan bir psikolojidir. Bazı insanlarda yaşayacak olan bu psikoloji kıyamete kadar gelecektir. Hatta toplumların da böyle karunlaştığını, kapitalizmin bunu beslediğini günümüzde görebilirsiniz. Ülkelerde, milletlerde, kıtalarda, yeryüzünde Karun misali pek çok insanlar görebilirsiniz. İslam bu ayet-i kerimelerle kötü örneği anlatarak müminlere bir şeyler söylüyor. Ve buyuruyor ki Rabbimiz, bir gün biz onu da ihtişamıyla birlikte yaşadığı o ikametgahını da yerin dibine geçirdik. Bir gün önce kendisine hayranlıkla bakıp da ona özenenler dediler ki yazıklar olsun bize, kime özenmişiz? Şu haline bir baksanıza Karun'un dediler. Aslında bu ayetler müminlerin kişiliğini, karakterini inşa etmek içindi ve zekat konusunda emir geldikten sonra ashab-ı kiram büyük bir hassasiyetle görevlerini yerine getirme hususunda çok özenle davrandılar. İnen her bir ayet namazla birlikte zekatı emretmekteydi. Allah'ın kendilerine vermiş olduğu ikramlardan ihtiyaç sahiplerine de aktarmak suretiyle toplumda huzuru, refahı ve kolay bir dünya hayatını hep beraber yaşamanın yollarını anlatıyordu bize her bir ayet. Bir hususa dikkat çekmek isterim. Kur'an-ı Kerim malumunuz Fatiha suresiyle başlar. Ardından Bakara suresi gelir ve Bakara suresinin ilk ayetleri bu öylesine bir kitaptır ki içinde hiçbir şüphe yok ve takva sahipleri için bir hidayet rehberidir buyrulur. Takva sahiplerinin üç özelliği hemen ardından gelen şu ayette ortaya konulur. Onlar ki görmedikleri bir gayb alemine gönülden inananlardır.
Görmedikleri fakat varlığını bütün eserlerle hissettikleri Allah'a da bir gün Allah'ın vaat ettiği ahiret hayatına, kıyamet gününe, cennete ve cehenneme iman etmiş, varlığına inanmış kimselerdir. Sonra namazlarını kılanlar ve onlara verdiğimiz rızıklardan infak edenlerdir. Yani Allah'ın rızası için zekatlarını, sadakalarını insanlara gönül hoşluğu ile veren kimselerdir. Bu kadar önemli ki zekat, kıymetli dostlarım, ilk surelerin biri olan Fatiha'dan sonra ilk sure olan Bakara suresinin ilk ayetlerinde zikredilir ve Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayet-i kerimede zekatın önemi, zekatın nerelere verileceği, zekat hususunda hassasiyet göstermemenin ne kadar kötü sonuçlarının olabileceğini Rabbimiz Teala uyarılarla bizlere bildirmiş olur Peygamberimiz aracılığıyla. İnsanoğlunda hep kendisinden yana yontma özelliği bir kişilik sıkıntısı olarak vardır. Bunu ancak Allah'a ve mahşer günündeki hesaba inanan müminler atlatabilirler. Çünkü onlar Allah'ın verdiklerini Allah için bir bölümünü vererek huzura kavuşmuş olurlar. Zekat bu manada bir ruhumuzdaki bencillikten arınmadır ve İslam büyükleri sevapların kat kat verildiği Ramazan ayında bu fazilete ermek için zekatlarını hesaplayıp verirler. Yüce Mevlamız bu güzel vazifeyi en güzel şekilde yerine getirerek ruhunu, kişiliğini, kimliğini, benliğini bencillikten arındıranlardan eylesin hepimizi. Yeni bir programda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalınız efendim.
Doktor Turan Şah Tümer Tıp Merkezi'nin katkılarıyla hazırlanan Bir Gün Buradan Soracaklar sona erdi.